Hiçbir işe yaramayan şeyler geldi. Beş para etmeyen şeyler bende.
Abi süpersin.
İster alın ister almayın, hiç umurumda bile değil. Başımı çevirip bakmam bile üstüne. <laughs>
Abi çok iyisin ya.
Alacağım da ne olacak sanki? Zengin mi olacağım? Yo. Yine aynı, yine aynı. Hiçbir şey değişmez. Satılan mal geri alınır, parası iade edilmez. Bu tabaklardan çorba içtin mi mide kanamasından gidersin. Hiç kurtulma şansın yok. Şimdi alırsın, iki dakika sonra pişman olursun. Madem doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar, ben de yalan söylerim o zaman. Hem dokuz köyden de kovulmamış olurum.
Ferdi abi kolay gelsin.
Alın.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İstersen al, istersen alma. Allah Allah. Başka işim yoktu da sizinle mi uğraşacağım? <laughs> Ne halin varsa.
Abi kolay gelsin.
Et yap, balık yap, ne yaparsan yap.
Ama Canan Karada ne diyor?
Mide kanamasından gidersen ona karışmam. Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan gelse nafile. Hiç kurtulma şansın yok. İzmir Atatürk ve Araştırma Hastanesi'ne sevk. Oradan da direkt buzhaneye zaten. <laughs> Başka, başka çaresi yok.